Gelin bir konuya açıklık getirelim. Cinselliğin olmadığı bir evlilik biter. Bu çok nettir. Lütfen cinsel hayatınızı bu kadar küçümsemeyin. Lütfen cinsel kimliğinizi bu kadar bastırmayın. Bizi bir arada tutan şey cinsellik. Evliliği besleyen şey cinsellik. Cinsellik olmazsa bir süre sonra arkadaş gibi olursunuz. Cinsellik sadece anlık bir haz değil, sadece yatak değildir. Sevginin, romantizmin paylaşıldığı bir eylemdir. Aslında bizi birbirimize bağlar. Cinsellik olmazsa zamanla ne olur? Arkadaşlığa döner, tahammül seviyeleri düşer, tartışmalar artar, kavgalar büyür, mutsuzluklar başlar. O yüzden lütfen cinselliği bu kadar önemsizleştirmeyin. Cinsellik bizim için çok önemli, çok değerli. O yüzden eğer cinsel hayatınızda bir problem varsa ve bu yüzden cinselliği yaşamak istemiyorsanız bakın hepsinin çözümü var. Hepsinin yüzde yüz bir çözümü var. Çözülebilecek bir şey. Bizi bir arada tutan şey cinsellik. Lütfen sizi mutlu eden, size haz veren, sizi bir arada tutan şeyi bu kadar değersiz görmeyin. Elbette ki ilerleyen süreçlerde biyolojik faktörlere bağlı olarak, yaşa bağlı olarak cinsellik yaşadığınız anlar azalabilir. Ama hayatımızın sonuna kadar cinsellik yaşayabiliriz. Bu bilimsel olarak da kanıtlanmış bir şey. Elbette ki ağrılarımız, sızılarımızın olduğu, istemediğimiz zamanlar olacak. O zaman da arkadaşlığa evriliyor. İşte o zaman da o romantizm bitiyor zaten. Ama gençken, yani yapabiliyorken ve bunun için gücünüz varken lütfen cinsel hayatınızı bu kadar önemsizleştirmeyin.